Biz Manchester'da son bölümde yendik aslında. Yani Premier Lig takımına karşı fiziksel olarak orada da üstünlük kurabildik. O yüzden bu açıdan bakmak lazım ama bazen çok yüksek tempoda oynadığınız maçlarda eğer tabii golü bulamıyorsanız rakibin burada oynadığı oyuna göre sonuçlar, şeyler değişebiliyor. Yani genel olarak baktığımızda da Türkiye Ligi'nde bugün de bunu gördük aslında. Yani maçın başı hani inanılmaz yavaş geçti. Çünkü Hatay maçında da aynısını yaşadım. Yani bugün de aynısını yaşıyorum. Yani mesela avut atışları yaklaşık bir dakika sürüyor. Yani biz burada taraftar tepki veriyor. Hakemler ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Bunu da yavaş yavaş kafamıza oturtmak gerekiyor. Yani özellikle büyük takımlara karşı oyunun yavaşlatılması, topun oyunda kalma süresinin çok az olması tabii ki dezavantaj. İzleyenler için de dezavantaj aslında. Yani bugün dediğim gibi yani biz gol atana kadar neredeyse yani her pozisyon yaklaşık her avut atışı, her duran top bir dakikaya yakın durdu. Yani bu durma da aslında dediğiniz gibi özellikle bizim gibi Avrupa'da oynayan takımların temposundan çalınan bir zaman oluyor.
Tamam, buyurun.
Vahittin Çiçek, TVNet. Hocam bugün sette sorun yaşamayan bir Galatasaray gördük. Hücum yoğunluğunu çok fazla arttırmadan sonuca giden bir Galatasaray gördük. Buradaki set sorununu çözmeniz ve yoğunluğu çok fazla arttırmamanız Manchester United maçına nasıl etki edecek? Sizce oradaki içeride oynanacağı için, burada oynanacağı için pozisyonları daha rahat çözebilecek misiniz set oyununda?
Evet. Ya tabii ki daha başka bir oyun olacak. Yani Manchester United gelip bu şekilde beklemeyecek. Kendi yarı sahasına çekilip onlar da daha önde oynamaya da çalışacaklar. Baskı da yapmaya çalışacaklar. Bizim kadar baskılı oynamasalar da yine daha önde oynayacaklar. Yani bu kadar bekleyen bir takım yani set oyununu tabii ki bizim için oynamak önemli. Bugün ki oyunun iyi yanlarından biri bunu doğru bir şekilde yaptık. Yani iki tane, üç tane savunmadan gereksiz uzun top dışında genel olarak iyi oynadık. Sahaya da doğru yayıldık. Ama dediğim gibi Manchester maçı bambaşka bir maç olacak. Bambaşka bir oyun olacak. Hikayesi bambaşka olacak. Oraya da yani rakibimize karşı en doğru 11 ile çıkmak istiyoruz. Ve dediğim gibi ilk maçta özellikle rakibimizin artılarını, eksilerini çok doğru bir şekilde değerlendirdik. Burada da bir sonraki maçta da amacımız yani maçın 90 dakikası kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Yayıncıya konuşmamda da söyledim. Aslında hiçbir şey bitmiyor yani yensek de berabere kalsak da Allah korusun. Yani yenilseniz bile diğer maçların sonucuna göre her şey son maça kalıyor. Bizim amacımız tabii ki kazanmak. Kazanarak aslında Avrupa'yı garantileyip yine deplasmanda oynayacağımız bir sonraki maç için çok büyük bir avantaj yakalamak istiyoruz. Ama dediğim gibi yani her türlü sonuç rakibimizin gücü ortada. Ne kadar biz onları İlk maçta yendik, ligdeki durumlarını değerlendirsek de yine önemli bir kadroya sahipler. Burada da kazanmak için onlar da bizim gibi aynı çabayı gösterecekler.
Son soru Sezgin Bey, buyurun.
Sezgin Gelmez, Beyaz TV. Hocam tebrikler. Hocam biraz önce lafınızda oyunun çok durduğunu, hakemlerin buna müsamaha ettiğini söylediniz ve 23. dakikaya kadar tribünden gördüğümüz Okan Hoca sürekli eliyle dördüncü hakeme, orta hakeme saatini gösteren bir teknik adamdı ve ilk yarı sadece 3 dakika uzadı. Siz biraz önce konuşmanızda hani bu durmaya göre kendimizi ayarlamak zorundayız dediniz. Siz mi kendinizi ayarlayacaksınız yoksa hakemler mi biraz Avrupa'daki maçlara bakarak ona göre kendilerini ayarlaması gerekiyor? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, yani şimdi hakemlere de tabii kenarda tepki gösteriyoruz. Tribünler tepki gösteriyor yani oyunun hızlanması için. Hakemlerin sorunu şu, sarı kart, erken sarı kart gösteremiyorlar. Yani hakemler için en büyük zorluk. Çünkü erken sarı kartı gösterdiği zaman ikinci sarı kartı gösteremeyeceğini düşünüyor. Yani şu andaki bu zaman geçirme, vakit geçirmeyle ilgili en büyük sıkıntı bence sarı kart, erken sarı kartın daha sonra kırmızıya dönemeyecek olması belki şeyi de düşünüyor. Yani daha da yavaşlatabilir oyunu. Nasıl olsa kırmızı göstermeyeceğim diye. O yüzden yani bu tabii ki yani yıllardır olan bir şey. Yani bunu belki her takımda bunu bazen görebiliyorsunuz. Bunu üstesinden gelebilmek için bu kültürü oturtmamız gerekiyor aslında. Ama özellikle yani hakemler de tabii ki onlar maçı yönettiği için büyük yük düşüyor. Yani şöyle ekliyorum deniyor. Tabii ki ekleniyor. Eklem yani tam ne kadar eklendiğini bilemiyoruz ama ne kadar eklenirse eklensin oyun çok yavaşlıyor. Yani oyuna hızlı başlamışsınız, seyirci, yani bu futbol sonuçta bir göz zevki. Yani insanlar buraya gelen, stada gelen, ekranların başında herkes bu bir şov seyretmek istiyor. Burada yani bir takım devamlı yavaşlattıkça yani bu şovun da önü kesiliyor. Yani oyunun hızı kesiliyor, eğer yavaşlanıyor. Yani ne kadar eklenirse eklensin maçın sonuna aynı şey olmuyor aslında. Yani bunu birçok aslında deplasman takımı veya kendi sahasında oynayan büyük takımlara karşı bunu görüyoruz. Tabii ki bu olan bir şey, olacak da bir şey ama bununla ilgili belki biraz da hakemlerin de çabası olabilir.
Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.